Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Rocket League Sideswipe oynayacağız. Sonunda üçlü gelmiş. O yüzden bugün üçlüde oynayacağız. Artık tek tek falan sıktı yani. Eşleştirme yasağı diyor. Çünkü ben demin oynamaya çalışırken ısınıyordum. Isınırken şey oldu. İnternet falan koptu. Klasik olarak. Bu oyunda nedense bir internet sıkıntım var benim. Anlamadım ama umarım çözülmüştür diye düşünüyorum. Şu an maçımızı arıyor. Bakalım bize nasıl rakipler ve takım arkadaşları verecek. Şu an sadece rakip diyemiyorum çünkü takım arkadaşlarımız da var. Güzel takım arkadaşları vermesini temenni ediyorum tabii. Çünkü <clears throat> üçlü olduğu için hani bir kişi kötü oynayınca falan direkt etki ediyor arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü sahada büyük fark etseniz nasıl kaldıramadım arabayı. Şöyle bir vurdum. Kale doğru yönelir ama girmez. Çok güzel vurdu. Cidden güzel vurdu. Şöyle bir koruma amaçlı. Bırak bırak bırak. Kestik. Bunu nasıl kesemedik? 100 kişi ya kesemediniz. Kaldır kaldır vur. Adamın ismi niye beyaz lan? Diğerlerinki mavi. Şöyle bir yere doğru kaldırayım dedim ama yere doğru vurup. Güzel gol. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Kimsin sen? Laurentiu 0191. Tebrik ederim Laurentiu 0191. Bu üçlüde aslında görev adamı olmanız lazım. Ben mesela şey gibi oynarım böyle. Nasıl diyeyim? Hem ileri hem geri. Ben bir 6 numara gibi oynuyorum. Üçlüyü böyle goller atabiliyoruz mesela. Çok güzel bir gol attık şu an. Tık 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 kaldır indir kaldır indir. Güzel. Maçı 2-0 önde başladık. 40 saniyede attık 2 gol. Bakalım daha fazla atacak mıyız yoksa maç kafa kafaya mı gelecek? Gelmemesini ümit ediyoruz. Mesela şu an aniden hata çıktım. Gördünüz. Oradan gol olmaz. İkimiz de gitmeseydik iyiydi kardeş. Şu an orada bir şey oldular. Anlaşmazlık oldu. O yüzden şöyle vurdum. Şöyle bir daha vurdum. Ah, sert vuramadım ikinci. Gol. Ay girmedi. En arkadaki adam çıkarttı. Dur. Vuramadım. Hiçbir şey yapamadım ona. Şöyle havada kaldım biraz. O ara vakit kaybettim bayağı aslında. Dur lan dur lan dur, kaldırmayın kaldırmayın. O beyazda atacaktı. Onun ismi niye beyaz hala çözemedim bu arada. Joker mi adam? Gerçi Joker olsa nasıl 3-3 olacak? Ve adam kendi kalesine attı. Evet Joker'miş. Yani öyle oynuyor ya da bilmiyorum. 3-0 oldu. Dakika diyorum bak. 26 saniye kala. Abi arabayı yönlendiremedim. Aslında altı doğru vursam goldü o. Ama başaramadım. Şuradan. Evet. Bana kalır mı o? Yine yavaş refleks. Yaşlandım ben iyice ya. Gerçekten. Girmez o. Öyle bir gol yok yani. Kankam ne yapıyorsun kankam? Bizim kaleye çat diye vurdu ya.
De artık yere, evet. Normalde arkadaşlar bu arada top yere değmiyor. Gerçekten kimse topu yere değdirmiyor yani. Sürekli 6 kişi olduğu için tabii sahada hemen bir arabanın altı, arabanı sürüyor, altına giriyor. Hemen bir altına giriyor topun. Yere düşürmüyorlar yani topu. Normalde bakmayın, iyi denk geldi şu an yani. Çünkü normalde dediğim gibi top yere değmiyor kolay kolay. Şimdi maçımızı buldu. Bakalım nasıl bir maç olacak. Demek ki gibi bir takım arkadaşları. Biz 2 kişi miyiz oğlum? Biz 2 kişi miyiz? Rakip bulamadı galiba bu oyun ya. Biz niye 2 kişi olalım abicim? 3'e 3 maçta. İlk defa gördüm şu an bak. Gerçekten ilk defa gördüm yani. Oyun seni tebrik ederim. Evet. Maç iptal oldu çünkü oyun 2'ye 3 eşleştirmeye çalıştı bizi, sağ olsun. Gerçekten tebrik ediyorum oyunu buradan. Öyle yani. Gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi maçımızı arıyor. Niye ana sayfaya attı bilmiyorum. Şu an neler oluyor ha? Sonunda kendine geldi ya. 3'e 3. Evet. Güzel. Tebrik ederim. <clears throat> Şimdi güzel bir maç. Ve biz kazanalım. Önemli olan da bu. Evet, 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 evet. Devam ettir. Girdi mi lan o? Girmedi. Üzücü. Harbiden üzdü yani. Abicim. Olup olmadık yerlerde topu dokunmayın. Canlı işleri ya. Gerçi çok karmaşık ya ortalık. Kimseye burada yani benim topumu bozdum falan da diyemezsin. Şu an ben maçta hayalet gibi takılıyorum biraz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hiçbir işlevim yok. Ben de vurdum. O da vurdu. Herkes vurdu o topa. Kankam ne yapıyorsun? Bizim bir adam çok sakat ya. Gerçekten Tiffany mi o? Titü ne? Ne değişik isimleriniz var. Düz isim yap geç işte ya. Titanium Mini falan yazıyor. Oh. Ulan o bendeydi. Fırsatçı golcü yine devre iş başındaydı. Vallahi fırsatçı golcü geliyordu. <clears throat> Vurdum, bir şey olmadı. Kaldır evet. Bırak. Vurdum. Fırsatçı golcü yine attı golünü. Videonun başlığını buldum. Fırsatçı golcü arkadaşlar. Gerçi fırsatçı golcüyüm yani. Şimdi gel. Gel. <clears throat> Karıştı ortalık. Fırsatçı golcüye bu adam güzel kaldırıyor bu arada topu. Bilerek yapıyor arkadaşlar. Adam bilerek bana topu kaldırıyor yani. Al, al buna vur diye. Ah. Ah. Fırsatçı golcü hem defansta hem geride. Hem defansta hem geride. Defans nerede acaba? Vuramadım. Bizim adam vurdu çünkü. Tütümünü kaldırdın. Top çok hızlı kalktı. Yani ona yetişemedik. Kanka.
Benim hatam. Bir de bizim adamın oynamaması aslında. Benim hatamdan çok bizim adamın oynamaması yani. Şu Mako X Nata bak şimdi oynuyor. Demin niye oynamadın oğlum? Gol yemeyecektik oynasan ya. Aa. Kim bu? Titanoui. Titanoui 83. Çok güzel gol attı. Gerçekten güzel gol attı ve tekrar 2-1 öne geçtik. Tekrar 2-1 öne geçtik. Vurdu. Hiçbir şey olmadı. Ben kaledeyim şu an. Farkındaysanız bizim adam çünkü benim kalede olduğumu görüp açıldı. Ama ben videodayım. O yüzden kalede dikilemem. Aslında çok güzel kaldırdım bu arada. Kaldır, gir gir gir. Ah be. Ve top yere değiyor. Maç bitiyor. Bunda da galibiyet aldık. Yani bir şey diyeceğim. Bizim balımız mı yoksa nasıl bilmiyorum ama şu an çatır çatır ilerliyoruz. Yani bu üçlüde zaten rank kasmazsınız. Bu üçlüde eğlenirsiniz. Ben de o yüzden eğlenceli bir video olsun istedim. Fırsatçı golcülüğümüzü şu an konuşturuyoruz. Yani kendimi tanıtmam gerekirse fırsatçı golcü olarak Müller diyebilirim direkt yani. Gizli forvet. Biz de öyleyiz şu an. Hem ilerideyiz hem gerideyiz. Müller geri pek gelmez ama biz geliyoruz. Ek olarak. Daha ne yapabilirim? Daha ne yapabilirim yani? <coughs> Hala biraz hastayım. Hala hastayım. Umarım 3 video sonra da bunu söylemem. Güzel vurdu. Güzel vurdu. Oy, orada çok güzel girdim aslında biliyor musunuz? Bizim Titani... Aa, benim aynı takım lan. Vallahi tıpatıp aynı oyuncular. Tıpatıp değil gerçi. Aynı oyuncular zaten. Vuramadım. Konuşurken vuramıyorum bazen. Odaklanamıyorum. Çok güzel kestim onu be. Önce müdahale yaptım. Ondan sonra topu uzaklaştırdım. Bravo çocuklar. Rakip bizi biraz yığdı sanki. Titanium'u sen ileri git. Sen ileri git. Vuramadım. Sen ileri git deyip peki benim ileri açılmam. Çok güzel. Müdahale. Ah be. Hayal ettiğim gibi sekmedi önüme. Vurdum ama girmedi. Sok onu. Ah, direğe çarptı. Ne yapıyorsun lan Tütünümünü? Vur bir daha. Kanka al adama vur diye top atmıyorum resmen. Aa, çok iyi. Çok iyi, at onu çocuklar. At onu. Güzel. Gol be. <clears throat> Rakip geride çok eksik yakalandı. Gol olacağı belliydi yani. Onu atamazsak asıl beceriksizlik olurdu o yüzden. Güzel. O ne lan? Nasıl oraya gitti o top? Ben şu an bekleyeceğim. Fırsatçı golcüler bekler çünkü arkadaşlar. Doğru anı bekler. Ve defansı boş bırakırlar böyle. Yediğimiz gole bakın ya. Yediğimiz gole bakın ya. Calculated diye dalga geçeyim ya. Adam tavadan ne ya? Tavandan inerken top çarptı, gol yedik.
Ay girmedi be. Ulan şu fırsatçı golcülük işi iyiymiş aslında. Vallahi. Yani hem öyle hem defanstasınız hem de geridesiniz. Çok güzel kestim yine klasik olarak. Doğru zaman doğru adam arkadaşlar. Ben. O benim. Nereye gidiyorsun lan? Ha? Gol mü atacaksın? Kalede ben varken sizin gol atmanız zor kanka. Siz çerezlere atıyorsunuz o golleri. Ah, tam böyle zamanını bekledim vurmak için. Kaldırma. Kaldırma. Oo. Oo. Güzel. Uzatmaya mı gidiyoruz? Kaldırdım. Evet. Vurdum. Bakın. Komple o tarafa yığılmıştık var ya. Son saniyede tabii top yere değer diye düşündü herkes. O yüzden çıktım aslında ben de. Uzatmadayız. Hemen bir gol atıp bitirsek keşke. Galibiyetimizi alsak. Beleş. Kendi takım arkadaşı kesti. Gerçekten bir şey olmayacaktı o şuttan da. Şu an mecburen kaleciyim arkadaşlar. Çünkü bizim adamlar kalede biraz sıkıntı yaşıyor. O yüzden bizim kalede olmamız daha iyi. Anam. Aynen çok iyi bizim kalede olmamız. Bak çok iyi benim kalede olmam. Öyle artistik falan yaparsan işte çat diye yedirirsin golü takımına. Benim orada ıskalamam yüzünden gol yedik yani. Ben hatamı kabul ederim. Benim yüzümden yedik golü. Sağlık olsun be. Sağlık olsun. Kazandırdık adamları. Ama arabaları da çok tatlı hepsinin. Şuna bak. Bizimki böyle şey gibi. Mafya arabası. Adamların da karpuz var arabanın üstünde bak. Tamam ben de öyle yapayım bir dahakine. Tatlı bir araba yapalım arkadaşlar <laughs> biz de. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.